Evet. Koltuk mu var senin? Çekilin.
Bağlanıyor.
Öğretmen kağıdı vermiş. Senin de var mı?
Ne yapayım kaldı?
Aylarla ilgili.
Verdi. Onu eskiden yaptık.
Yapmış mıydın sen de?
Evet.
Okulda mıydın o zaman yapıldığında?
Evet.
Getir bakayım nelerin eksik, nelerin yanlış.
Sen ben yanlış. Yazı yanında sonra.
7 yanlışın mı var?
Evet.
Cüş.
Ama hepsinin de hepsi doğru. Kaç tane salattı bilmiyorum.
Aa, ayını mı buldun sen? Ayını mı buldun? Abinin çok mu yanlısı varmış? Bakacağız şimdi nereye yanlış yapmış.
1 ve 2, 3 ve 4.
Dur.
Spider'ı durdur.
Ah, evet, İleri.
Y orta.
Ben bir şey de işleyemiyorum ya. Okula gitmeden bir işleyebiliyordum. Şimdi işleyemiyorum.
Yapacak bir şey yok. Büyüdün artık. Çizgi film sana göre değil demek ki.
Alıçları toplayıp
Ya tam bilmiyorum. Ama tatlı neden mi?
bizim Yunus işte.
Hele bir tane açtım.
Hiçbir şey anlamadım. Anlatayım da dinleyin çocuklar. 13. yüzyıl Anadolu.
Şuradan bir tane mendil al da şurayı bir sil bakayım. Hadi. Yardımcı ol biraz. Ama güzel sil. Bak orada lekeler var.
Buraya.